Bakıyoruz. Ulul emre itaat var kardeşim. Evet, ulul emre itaat var. Nedir bu ulul emir? Önce onu tespit edelim. Ulul emre itaat. Onun için tabi olacaksın. Tamam. Sonra şeriatın kestiği parmak acımaz. Devlete teslim olacağız. E peki başım kıldan ince. Ama sen bana o acımaması için parmağımı, şeriatımı getir de parmağımı değil başımı vereyim. Sen bana sen bana ulul emri getir ki, ulul emir getir ki o emir önce Allah'a başını koysun, ben de ona başımı koyayım. Sen öyle bir ekonomi getir ki o ekonomide haram ve helalin ölçüsü belli olsun, ben o ekonominin içerisinde sana destek olayım.